Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenler, videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli dostlar, Fransa'da son yirmi dört saatte on dokuz bin altı yüz yeni vaka. Fransa'da koronavirüs salgınında son yirmi dört saatte on dokuz bin altı yüz yeni vakanın tespit edilmesiyle toplam vaka sayısının altı milyon yüz kırk altı bin altı yüz on dokuza, toplam can kaybının yüz on bir bin yedi yüz altmış sekize yükseldiği öğrenildi. Fransa'da yeni tip koronavirüs salgınında vaka ve can kayıpları artmaya devam ediyor. Fransa Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada son yirmi dört saatte on dokuz bin altı yüz yeni vaka tespit edilmesiyle toplam vaka sayısının altı milyonu aştığı öğrenildi. Bakanlık ülkede son yirmi dört saatte on sekiz kişinin kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiğini, toplam can kaybının yüz on bir bin yedi yüz altmış sekize yükseldiğini aktardı. Son yirmi dört saatteki can kaybının sadece hastanede gerçekleşen ölümler olduğu belirtildi. Ülke genelinde bin yüz otuz yedisi yoğun bakımda olmak üzere toplam yedi bin beş yüz seksen bir kişi hastanelerde yatıyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.